Merhaba sevgili arkadaşlar. İstatistik ve veri analizi kapsamında bu içerikte veri analizine bir giriş yapmaya çalışacağız. İçerikte sırayla veri seti yapısından, daha sonra istatistik, veri analizi, o ikisi arasındaki ilişkiden ve daha sonra da bazı veri analizi yazılımlarından ve bunların ayırt edici özelliklerinden bahsederek içeriği sonlandıracağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle biz verileri nereden topluyoruz ona bakalım. Günümüzde artık fiziksel ortamdan ya da dijital ortamdan verilerin toplandığını görüyoruz. Biraz somutlaştırmak için sosyal bilimler, eğitim bilimlerinden örnekler verelim. Mesela uygulamış olduğumuz testler, ölçekler, anketler vesaire. Bunları dilerseniz fiziksel ortamdan yapabiliyorsunuz, dilerseniz dijital ortamdan yapabiliyorsunuz. Sonuçta katılımcıların verdikleri yanıtları bu şekilde toplamış oluyorsunuz. Yani veriyi elde etmiş oluyorsunuz. Peki bu topladığımız veri daha sonra ne oluyor? Bir veri setine dönüştürülüyor. Veri analizi süreçlerini başlatabilmek için mutlaka bir veri setine ihtiyacımız var. İsterseniz sizin topladığınız verilerden oluşsun, isterseniz de hazır ulaşılan bir veri seti olsun. Fark etmez, sonuç olarak bir veri setine ihtiyacımız olacak. Veri setleri genellikle aşağıdaki gibi dosya uzantıları şeklinde saklanmaktadır. Sık kullanılanları burada vermeye çalıştım. Bunlardan sık kullanılanları CSV, XLS, TXT şeklinde. Bunun dışında SQL yine kullanılan bir veri tabanı. Özel olarak SPSS kullanıcıları için .sav şeklinde dosya uzantısı. Mesela jamovi tanıtacağız. Onun için OMV veya R kullanıyorsanız R programı içinde yine RData şeklinde dosya uzantıları olduğunu görebiliyoruz. Bunları çoğaltmak mümkün ama sonuç olarak veri setleri farklı dosya uzantıları şeklinde saklanıyor. Veri setini elde ettikten sonra biz uygun veri analizi programlarını kullanarak analiz ediyoruz. Betimsel ve çıkarımsal istatistikleri burada yapmış oluyoruz. Veri analizine geçmeden önce bu veri seti yapısını biraz daha tanıyalım istiyorum. Mesela sol tarafta görüyorsunuz veri toplama aracını. Örneğin bir anket var elimizde. Öğrencilere uygulamışız. ID'si, işte bölümünü, cinsiyetini vesaire bazı sorularda yer alıyor. İşte bu 8 soruluk anketi diyelim ki biz veri setine dönüştüreceğiz. Nasıl olacak? Katılımcılardan topladığımız verileri daha sonra bilgisayar ortamında satırlarda bireyler, sütunlarda ise değişkenler olacak şekilde bir yapıya dönüştürmemiz gerekiyor. Yani nasıl olacak? Öğrenci no dediğimiz zaman bu değişken bir sütunda olması gerekiyor. Burada birinci sütunda olduğunu görebiliyorsunuz ve her bir satırda da öğrencilerin numaraları yer alıyor. Aynı şekilde her bir değişken sırasıyla sütunlara yerleştirilecek. Satırlarda da öğrenciler veya katılımcılar yer alacak. Ve bu şekilde oluşan matriste, yani satırlarda bireyler, sütunlarda değişkenler şeklinde oluşacak matriste bizim için veri setini oluşturacak. Genel olarak veri analizi yazılımlarında kullanılan veri seti de yapı olarak bu şekildedir. Bir de burada rahatlıkla fark edeceğiniz gibi ID değişkenine baktığımız zaman M01 değişkeniyle aynı yapıda değil. Yani birbirinden farklı yapıdalar. Yine cinsiyet verisiyle işte sınavdan elde edilen, ara sınavdan elde edilen puanın verisi aynı yapıda değil. Dolayısıyla verinin de yapısının farklı olduğunu ve bunun da mutlaka veri setinde tanımlanması gerektiğini altını çizmek istiyorum. Veri yapıları ile ilgili de veri türleri ile ilgili hazırlamış olduğum bir içerik var. Oradan verilerin nasıl sınıflandırıldığını, hangi veri türlerinin olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Veri setini anladığımıza göre artık veri analizine geçiş yapabiliriz. Şimdi veri analizine geçmeden önce de istatistik ve veri analizi arasındaki ilişkiyi kurmak istiyorum. Öncelikle istatistik nedir diye bakalım. Geliştirilen matematiksel hesaplamalar yardımıyla verinin betimlenmesi ya da veriden çıkarımlar yapılması amacıyla verinin analiz edildiği yöntem bilimidir sevgili arkadaşlar. Burada iki şey öne çıkıyor gördüğünüz gibi: verinin betimlenmesi ya da veriden çıkarımlar yapılması. Bu betimsel istatistik ve çıkarımsal istatistik diye ayrılan istatistiğin türlerini ifade ediyor. Yine bununla ilgili olarak da hazırlamış olduğum içerik var. Ona göz atabilirsiniz. Burada yine altını çizmemiz gereken bir noktada yöntem bilimi olduğudur. İstatistik verinin analiz edilmesinde kullanılabilecek matematiksel hesaplamaların geliştirildiği bir yöntem bilimidir. Bu anlamda veri analizinden ayrılır. Yani burada şöyle bir ayrım yapabiliriz. İstatistik yöntemlerin geliştirildiği kısmıdır. Veri analizi ise bu geliştirilen yöntemlerin kullanıldığı kısımdır. Yani her ikisi de veriyle ilgilenir. Ancak birisi yöntem geliştirir. Veri analizinde ise teknoloji yardımıyla bu veriler analiz edilir. Şimdi veri analizinde az çok tanımladık aslında. Veri setinin analize hazırlandığı ve uygun istatistiksel yöntemler kullanarak analiz edildiği süreçtir. Yani veri analizi derken biz bunu kastediyoruz. Veri analizi sonucunda üretilen çıktılar amaca uygun olarak raporlanır. Zannediyorum istatistik ve veri analizi arasındaki ilişki de anlaşıldı. Sonuç olarak biz diyebiliriz ki veri analizi verinin istatistiksel yöntemler kullanılarak analiz edildiği süreci ifade etmektedir. Şimdi biraz da veri analizi nasıl yapılır bundan bahsedelim. Bildiğiniz gibi veri analizi istatistiksel yöntemler kullanarak yapılıyor. Geçmişte bu istatistiksel hesaplamalar kağıt kalem yardımıyla elle yapılıyordu. Ancak veri sayısı arttığında bu hesaplamaları yapmak giderek güçleşiyordu ve yaptığınız ufak bir hatada bütün diğer işlemleri etkiliyordu. Daha sonra teknolojinin de gelişmesiyle birlikte bu güçlüğün üstesinden gelinmeye başlanıldı. Nasıl? Geliştirilen yazılımlarla. Bunlardan bir tanesi de VisiCalc denen yazılım.
VisiCalc iki master öğrencisinin yaşadığı güçlükten ortaya çıkıyor. Bu iki master öğrencisi yaptıkları işlemlerdeki ufak hatalardan sonra sayfalarca işlemi tekrar yapmaktan sıkılıyor ve yaşadıkları bu güçlüğü çözmek için bir yazılım geliştirmeye karar veriyorlar. Geliştirdikleri bu yazılım sayesinde işlemleri çok kısa süre içerisinde yapabiliyorlar ve ufak bir hata varsa oradaki değeri değiştirdiklerinde tüm işlemler buna bağlı olarak değişiyor. VisiCalc'ın geliştiricisinin ağzından dilerseniz bu hikayeyi de dinleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. TED konuşması ile ilgili bağlantıyı da yukarıda görebilirsiniz. Daha sonra bu bildiğimiz anlamda Excel'e dönüşüyor. Günümüzde Excel'i kullanarak da birçok istatistiksel hesaplamayı işlemi yapmanız mümkün. Grafikleri vesaire üretmek mümkün arkadaşlar. Ancak tabii ki daha gelişmiş istatistiksel yöntemleri veya hesaplamaları yapmak için de geliştirilen yazılımlar var. Mesela bunlardan bir tanesi SPSS. Günümüzde en çok kullanılan veri analizi yazılımlarından bir tanesi. SPSS özellikle nicel verilerin analiz edilmesinde kullanışlı arayüzü sayesinde araştırmacıların tercihi oluyor. Ancak veri analizi için kullanabileceğiniz tek yazılım bu değil. Mesela bunlardan bir tanesi R. SPSS'ten farklı olarak R'da gerekli veri analizlerini yapmak için kod yazmanız gerekiyor. Artısına geldiğimiz zaman ücretsiz ve açık kaynak kodlu olmasından dolayı da sürekli geliştirilmeye açık ve SPSS'te yapamadığınız birçok veri analizini R'da yapmanız mümkün hale geliyor. Tabii ki sadece nicel veriler yok, nitel veriler de var ve nitel verilerin analizinde kullanılan yazılımlar da var. Bunlardan bir tanesi mesela nvivo, bunun dışında Atlas TI ya da MaxCuda gibi farklı yazılımlar da var. Bu yazılımlarla da nitel verilerin analiz edilmesi sağlanıyor. Neyi kastediyoruz? Özellikle bu görüşmeler, odak grup toplantıları, video kayıtları, resimler vesaire gibi nitel verilerin analiz edilmesini sağlayan bir yazılım olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında kullanışlı arayüze sahip ücretsiz bazı yazılımlar da var. Veri analizi yazılımları da var. Bunlardan bir tanesi de jamovi. Jamovi'yi kullanarak kolaylıkla veri analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Arayüzü olduğu için oldukça kullanışlı. Bununla birlikte ücretsiz bir yazılım. Özellikle lisans ve yüksek lisans düzeyinde hem eğitim öğretim amacıyla hem de veri analizlerini gerçekleştirmek için araştırmalarda kullanılması açısından oldukça faydalı bir program olarak karşımıza çıkıyor. Veri analizi dediğimiz bu süreç nasıl işliyor ona bakalım. Öncelikle elbette ham verinin elde edilmesi gerekiyor. Ham veri derken üzerinde hiçbir işlem yapılmamış orijinal veriyi kastediyor sevgili arkadaşlar. Yani veriyi topladınız, bazı eksikleri var, bazıları eksik doldurmuş, hatalı doldurmuş olabilir vesaire. Bu şekilde orijinal haliyle dijital ortama aktardığımızda bu bizim için ham veriyi oluşturacak. Ancak daha sonra diyelim ki bir öğrenci var, sadece ilk soruyu yanıtlamış, geri kalan 25 soruyu yanıtlamamış. Dolayısıyla bu veriyi veri setinden çıkarmak istiyorum. Onu sildiğimde artık bu ham veri işlenmiş bir veriye dönüşecek. Ya da işte kayıp verileri Doldurmak için çeşitli yöntemler var. Bunları kullandınız ve kayıp verileri doldurdunuz. Ya da veri analizinden önce yine sık kullanılan bir şeydir. Uç değerler temizlenebilir ya da veride bazı dönüştürme işlemleri gerçekleştirilebilir. Bunlar hep verinin işlenmesidir ve sonuç olarak biz bu işlenmiş veriyi kullanarak aslında analizlerimizi gerçekleştiririz. Yani kastettiğimiz şey şu: 250 kişiye anket uyguladınız, topladınız. Ancak birkaç tanesi neredeyse hiç doldurmamış, işte sadece bir iki tanesine yanıt vermiş ancak diğerlerine yanıt vermemiş. Dolayısıyla bunları veri setinden çıkarıyoruz. Sonuç olarak elimizde kalan 247 aslında işlenmiş veri bizim için yeni veri setini oluşturuyor. Daha sonra biz bu veriyi ne yapacağız? Tabii ki öncelikle amaca uygun istatistiksel yöntemleri belirleyeceğiz ve bunları analiz edeceğiz. Burada veriyi analiz ederken dilerseniz betimsel istatistikleri kullanabilirsiniz, dilerseniz de çıkarımsal istatistikleri kullanabilirsiniz. Bu amacınıza bağlı olarak değişecektir. Ancak genel olarak bu sürecin tamamı bizim için veri analizi sürecini oluşturacaktır. Daha sonra bu veri analizi işlemi gerçekleştirildiğinde analizden bazı çıktılar elde edilecek. İşte analiz çıktılarına biz bulgu diyoruz. Bu bulgular bir tablo olabilir, bir grafik olabilir ya da bir değer olabilir, fark etmez. Sonuç olarak veri analizinin çıktısı olan bu bulgular daha sonra raporlaştırılır ve karar verme süreçlerinde kullanılır. Aslında veri analizi süreciyle yapmaya çalıştığımız şey nedir diye baktığımız zaman karar alma süreçlerinde veriyi kullanmaktır arkadaşlar. Tabii bu süreçleri daha da ayrıntılandırmak mümkün ya da daha özet bir şekilde de verebiliriz. Daha teknik bir özet yapacak olursak aslında veri analizi derken biz neyi kastediyoruz? Verinin tanımlanması, veri setinin düzenlenmesi, verinin analiz edilmesi, çıktıların raporlanmasını içeren süreçten bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi son olarak bu veri analizi yazılımlarından bahsetmek istiyorum. Bunlar için yaptığım bir sınıflandırma var. Ona da göz atıp bu içeriği sonlandırabiliriz. Şimdi veri analizi yazılımları dediğimiz zaman öncelikle veri türüne göre bu yazılımların farklılaştığını söyleyebiliriz. Yani eğer biz nicel verilerle daha çok ilgileniyorsak bunun için kullanabileceğimiz yazılımlar var. Bir de nitel verilerle ilgileniyorsak bunun için kullanabileceğimiz yazılımlar var. Şimdi nicel verilerle biz daha çok ilgilendiğimizi düşünelim. Bu durumda şöyle bir ayrım yapacağız. Kullanıcı arayüzüne sahip olan ya da söz dizimi düzenleyicisine sahip olan yazılımlardan bahsedeceğiz. Yani genel olarak ifade edecek olursak kullanıcı arayüzünde biz mouse'u kullanacağız. Söz dizimi düzenleyicilerinde ise klavyeyi daha çok kullanacağız. Bu şekilde bir ayrım yapabiliriz. Kullanıcı arayüzüne sahip olması tabii ki yazılımı genelde daha kullanışlı kılıyor. Daha kısa sürede bazı işlemleri yapmanızı sağlıyor. Bununla birlikte söz dizimi düzenleyicisi olan yazılımlar ise kullanıcı arayüzlü yazılımlara göre daha esnek oluyor. Daha farklı analizler yapmanıza imkan veriyor.
Baktığımız zaman işte ücretli yazılımlardan en popüler olanları SPSS, Stata, Minitab gibi bazı yazılımlar var. Ücretsizlere geldiğimiz zaman ise jamovi, JASP, GMetric gibi yazılımlar. Tabii ki buradaki yazılımların sayısını arttırmak mümkün. Ancak ben daha çok sosyal bilimler ve eğitim bilimleri ile ilgilendiğim için benim ilgi alanıma giren yazılımları burada sizinle paylaştım. Söz dizimi düzenleyicili yazılımlara geldiğimiz zaman ise yine burada da ücretli olanları var. Ancak ücretsiz olarak da kullanabileceğimiz R ve Python gibi yazılımlar mevcut. Hangi yazılımı tercih etmeliyiz gibi bir soru gelebilir. Hangisi sizin amacınıza uygunsa o yazılımı kullanmalısınız derim ben. Tabii ki ben kendi tercihlerimden de bahsedeyim. Eğitim öğretim için daha çok Jamovi'yi tercih ediyorum. Araştırmalarda kullanmak için ise genelde SPSS, R gibi yazılımları tercih ediyorum. Nitel veriler için kullanılan yazılımlardan da kısaca bahsedelim. Burada da nvivo, MaxCuda ve Atlas TI gibi yazılımlar var. Bunların tamamı tabii ki ücretli. Bu yazılımları kullanarak da nitel verilerin analiz edilmesi mümkün. Şimdi şöyle bir tablo paylaşacağım sizinle. Google Trends'lerde ve Scholar Citations'ta SPSS'in popülerliği ne durumda diye burada görebiliyoruz. Bu iki tabloda da kırmızı renkli olan çizgiler SPSS temsil ediyor. Yeşil ise R yazılımını temsil ediyor. Şimdi sol taraftaki tabloya baktığımız zaman Google Trends'te R yazılımının 2010'dan günümüze doğru geldikçe popülerliğinin arttığını görebiliyoruz. Bununla birlikte SPSS'in popülerliğinin de giderek azaldığını görebiliyoruz. Aynı şekilde Scholar Citations'ta baktığımız zaman, yani akademik atıflarda SPSS ne kadar kullanılıyor, R ne kadar kullanılıyor diye yine 2010'dan günümüze doğru geldikçe SPSS'in giderek düşen bir grafiğinin olduğunu, buna karşılık R'ın ise giderek artan bir grafiğinin olduğunu görebiliyoruz. Bu da bize ne söylüyor? Ücretsiz açık kaynak kodlu yazılımların giderek daha popüler hale geldiği, buna karşılık ücretli yazılımların ise popülerliğini giderek kaybettiğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Son olarak bazı notlarla bu içeriği bitirelim. Bunlardan ilki, veri analizi yazılımları analiz çıktılarını üretir. Üretilen çıktıların geçerliği, güvenirliği veri kalitesinden bağımsız değildir. Yani ilk notumuz bu olsun. Burada neyi kastediyoruz? Eğer biz uygun örneklem seçmemişsek, verilerimizi toplarken hassas davranmamışsak ve birçok hatalı veri alınmışsa ya da bunları yanıtlayan kişiler içtenlikle yanıt vermeyip biraz sallayarak yanıt verdilerse bu noktada hangi istatistiksel yöntemi kullanırsanız kullanın elde ettiğiniz bulguların ne yazık ki geçerliği, güvenirliği düşük olacaktır.
Başka bir ifadeyle diyebiliriz ki kullandığınız veriler geçerli ve güvenilirse ancak elde ettiğiniz bulgular da geçerli ve güvenilir olacaktır. Bu anlamda veri analizi yazılımının size kattığı hiçbir şey yoktur. İkincisine gelecek olursak veri analizi yazılımları siz ne isterseniz onu yapar. Yani yapılan analizin anlamlı olup olmadığını denetlemez sevgili arkadaşlar. Yani ne yazık ki biz bazen şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Cinsiyet verisi erkek kadın şeklinde de girilebilir. Ancak 1-2 şeklinde kodlayarak da girilebilir. Yani bir erkek, iki kadın olmak üzere bu şekilde sayısal olarak da girilebilir. Şimdi böyle bir veri setini analiz eden birisi eğer veri analizinin mantığını, istatistiksel yöntemlerin mantığını anlamamışsa şunu yapabiliyor. Cinsiyetin ortalamasını alıyor. Şimdi 1 ile 2'nin ortalaması 1 ile 2 arasında bir değer çıkıyor. Ancak bunun hiçbir anlamı yok. Burada istatistiği kullanarak aritmetik ortalamayı elde ediyorsunuz. Güya bir veri analizi yapıyorsunuz ama hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla buradan şunu diyebiliriz ki istatistiksel yöntemleri ne kadar iyi biliyorsanız veri analizi programlarıyla o kadar doğru analizler gerçekleştirebilirsiniz. Yani veri analizi yazılımı süper olabilir ama sizin uzmanlığınız yoksa o yazılımın süper olmasının size katacağı hiçbir şey ne yazık ki yoktur sevgili arkadaşlar. Son olarak aynı istatistiksel yöntemi, modeli ve benzeri kullandıktan sonra hangi veri analizi yazılımını kullandığınızın bir önemi yoktur. Şimdi ne yazık ki bazen şöyle şeyler de görüyoruz. Hocam A yazılımı çıkmış. Çok yeni bir yazılım, çok iyi diyorlar. Analizleri onunla yapacağım. Yani diğer yazılımla aynı şeyi yaptıktan sonra A yazılımı olmuş, B yazılımı olmuş, SPSS olmuş, jamovi olmuş. Bunun hiçbir anlamı yok sevgili arkadaşlar. Sonuç olarak kullanılan istatistiksel yöntem ve model aynıysa hangi yazılımı kullandığınızın da bir önemi olmayacaktır. Yani yine bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Sanırım uzun bir video oldu ama umarım veri analizinin temelleri anlaşılmıştır. Veri analiziyle ne yapıp ne yapamayacağımız biraz anlaşılmıştır. Farklı içeriklerde veri analizi yazılımlarını kullanarak veri analizini nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Varsa sorularınız, yorumlarınız, katkılarınız lütfen bunları yorum kısmından iletin. Sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.